Selam arkadaşlar. Bugün size <clears throat> sesim kısılmış. Neyse, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. <clears throat> İlk önce dükkana bakıyoruz. Yine hiçbir şey alamıyoruz. Bir dakika, şunu şuraya çekeyim. Burada dükkanda yeni diyor. Bak şuraya bakmışım, girmişim, şöyle eşyalara bakmışım. Bulamıyorum. Neyse, bugün konumuz aşamalı oynamak. Burada yarın eğer video atabilirsem bu istedi burada istediğiniz karakterle oynayacağım. Bak Dynamike'ın böyle kostümü var. Edgar'ın zaten böyle kostümü var. En sevdiğim. Su'nun kostümü yok. Shelly falan var. Bugün sizlerle birlikte aşamalı da altın olacağız. Bakın çok az kalmış. Görüyorsunuz. iki bin dokuz yüz. <clears throat> Bir maç kazanırsak bitiyor. İnşallah soygun falan gelir. Knockout gelir. Yes. Knockout'un hayranıyız. Edgar'ın yani. <laughs> Hemen oyuna girelim. Açılıyor. Ekip takım niye gümüş değil ya? <laughs> Aha. Yanlış yaptım. Ay öyle. Gol yiyeceğiz diyor. Of, öldüm ya. Bunu öldürdük. Tehlikeden kaçtık. Dur bir dakika, şu tehlikeyi öldür. Koş şimdi. Bayağı bir canlı götürdük. yüzde altmış dört kaldı. Video kısa olursa yapacak bir şey yok. Yine de oyunumuzu oynayacağız mı? Oynayacağız. Ne zaman altın olursak videoyu o zaman bitir. Mesela iki maç kaybedip şey de olabiliriz. Bayağı canı gitti. Canı yüzde yirmi altı kaldı. Search öldürmeye çalışılmadı. Ah, öldüm. Eşin hasarı çok fazla. Öldük.
Azıcık canı kaldı. Öldür. Öldür. Yapma. Canı çok az kaldı ama. Of, öldürdüm ama öldüm. Colt bitir artık onun işini. Yes. İnşallah yüz tane şey gelir. Ya. Gıcıklığına yapıyor ya. doksan tane verdi. Ya bir on tane daha versen ne olacak? Burada cini açabiliyor muyuz? Açılsın. Gene'yi açtık. Efsanevi. Bence en iyi efsanevi karakter Leon'du. Ama Crow'u da çok seviyorum. Spike da benzer şey ama bence buraların arasında en kötüsü Spike. Bence Crow ya. Crow diyorum ben. Çünkü o Crow'u çok seviyorum. Crow'um, Crow'um. Neyse fazla uzatmadan dur bir dakika. Ben neyi açmıştım? Genie değil mi? Evet. Tamam. Evet, bu maçı da kazanırsak diyor. Knockout, yes. Knockout geldi. Hadi knockout'u da kazanalım da bitsin video. Seçildiyse ben de şey oynayacağım. Kötü oynayabilirim, bakın bana kızmayın. Çünkü Shelly ile çok iyi değilim ben. Hadi bunu da kazanalım da bitsin ya. Cidden artık o gizemli star diyesini açmak istiyorum. Uf, öldüm ya. Onlarda artık zaman. Onlar kazanabilirse kazanacak. Ya bak şimdi Edgar'ı bana verseydiniz bütün takımı bitirmiştim. Ya bu tur kaybedeceğiz. Helal, bitir onu. Bitirdi. Kaç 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 kaç. Tamam. Hadi. Hadi bol sen de şeyi bitir. Finishini bitir. Helal Edgar. Edgar kaç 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 kaç. Yes. Kralsın, kralsın Edgar. Hadi bunu da kazanalım da bitsin ya. Yoruldum ama.
Çok güzel ittim onları. Edgar yine içlerinden geçiyor. Ya geçemiyor. Aa bak bu bizim için kötü bir şey oldu. Bak bu bizim için işte kötü oldu. Öldüm. Ve öldü o da. Çanaklı. Rahmetli. Neyse neyse. Bu turu kazanırım inşallah ya. Kazanırız. Çünkü kaybedersek eksi otuz falan gidiyor, o zaman hiç olmuyor. Yine Edgar'la. Ben oynayamıyorum dedim Shelly'yle. Kızmayın demiştim. Ay ya kaybettik ya. Edgar'da gittiysek öldük ki biz. Öldü. Ya cidden sinir ediyor ama. Ya ucuna geliyoruz, kaybediyorum ya. Bu arada sahur için kalktım ha. Gecelemiyorum. Ay sabahlamıyorum. Sahur için kalkıyorum. Edgar bende, Edgar bende. Ya bana ne, oynamayacağım ya. Bana ne, oynamayacağım. Bu turu oynamıyorum. Aşamadan düşersem de düşeyim, bana ne. Edgar'la ben oynayacağım ya. Edgar'sız oynanamıyor ki. Tadı çıkmıyor oyunun. Tadı tadı. Of, maçtan çıktığın için. Neyse, saygım hala yüksek. İlk defa maçtan çıktım. Buraya işte Mortis yakışırdı. Buraya işte Mortis yakışırdı. Ama Mortis işte çok düşük. Level. Eco'nun neye veri varmış? Bu seviye bu bu bu. Bence Mike seçsin. Mike, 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 Mike. Rico'yu seçti. Beni dinlemedi. Ah ah. Dynamike burada var ya, çok iyi olurdu ha. Pas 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 pas. Bu ne be? Adamlar adam şekil çizdi. Öldürdü bu arada beni. Stu ultisiyle beni öldürüyordu. Helal, öldü o. Çok iyi defans yapıyorlar.
Gol. Yes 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 yes. Hadi ikinci ikinci. Hayır ölme. Oyun donacak zamanı değil. Oyun donacak zamanı değil. Ya komik işte. Frank'in ultisi beni sinir ediyor. Koş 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 koş.
Yemek hazır.
Tamam geliyorum. Bak ben onu uyarıyorum, siz vurun. Yes. Altına olduk. <laughs> Evet, çok güzel bir görüntü şu anda. Aşama ödülümüz de var. Oh. Hemen elini köfte. Hadi. Ya of. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.